Selamünaleyküm, Gökhan abinin selamını getirdik.
Selam Allah'ın selamı. Niye lan almıyorsun göt?
Kardeş bunlar selamdan sabahtan ne anlar amına koyayım?
Gökhan abi derdimi anlatamadım. Bir de gidin siz anlatın dedi.
Bizden ne istiyorsunuz? Biz de ekmeğimizin peşindeyiz.
Biz de ekmeğinde ol istiyor baba. Ama vergini vermezsen memleket kalkınır mı?
Kalkınmaz abi.
Sokağın da hakkını vereceksin ha. Vermezsen insanlar seni sevmez. Kötü olursun.
Sen bizi kolla, biz seni kollarız. Yoksa seni burada barındırmazlar. Anlıyor musun?
Anladım.
Ha şöyle tatlı dil yılanı nasıl deliğinden çıkardı? Bir de direkt sıkak diyordum baba.
Oğlum getirdiğin malın parasının yarısı bizim lan. Anladın mı?
Tamam. Okutturum. Yarısını vereceğim.
Sana üç gün müddet. Sonrasında buradayız ha baba.